Moda dünyasında kişiye özel uyum ve doğru beden ölçüsü müşteri memnuniyeti açısından büyük önem taşır. Geleneksel ölçüm yöntemleri beden tiplerinin farklılığını tam olarak yansıtmazken Visbody'nin 3 boyutlu vücut analizi teknolojisi sayesinde milimetrik hassasiyetle bireysel ölçümler almak ve kişiye özel tasarımlar yapmak mümkün hale geliyor. Bu teknoloji moda ve giyim sektörüne dijital dönüşüm getirerek tasarımcılara, üreticilere ve tüketicilere büyük avantajlar sunar. Geleneksel terzilik anlayışıyla kişiye özel tasarım yapan moda evleri ve atölyeler için doğru beden ölçüsü en önemli faktörlerden biridir. Visbody, bireylerin omuz genişliği, bel kalça oranı, bacak uzunluğu gibi ölçümleri milimetrik doğrulukla analiz ederek özel dikim sürecini daha hızlı ve hatasız hale getirir. E-ticaret sektöründe en büyük sorunlardan biri müşterilerin doğru beden seçememesi ve bu bedenle yaşanan iade süreçleridir. Visbody, müşterilerinin kendi vücutlarını tarayarak kişisel ölçümlerini dijital ortamda aktarmalarına olanak tanır. Bu sayede online alışveriş yapan bireyler gerçek bedenlerine en uygun kıyafetleri seçebilir ve yanlış beden nedeniyle oluşan iadeler minimuma iner. Moda dünyasında beden ölçülerinin yanı sıra vücut formuna uygun giyim önerileri de önemlidir. Visbody'nin sağladığı vücut analiz verileri, markaların ve moda tasarımcılarının kişiye özel kesim ve kalıp önerileri geliştirmesine yardımcı olur. Kullanıcılar vücut yapılarına en uygun kıyafeti seçerek modanın sunduğu seçeneklerden en iyi şekilde faydalanabilirler. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte fiziksel mağazaların yanında sanal deneme kabinleri giderek yaygınlaşmaktadır. Visbody'nin 3 boyutlu vücut tarama verileri sanal mağazalara entegre edilerek müşterilerin kıyafetleri dijital olarak denemelerine olanak tanır. Bu sayede fiziksel deneme zorunluluğu ortadan kalkar, alışveriş süreci daha hızlı ve kolay hale gelir. Visbody, moda sektörünün dijital dönüşümü taşıyan yenilikçi bir teknoloji olarak hem perakende hem de haute couture alanında devrim yaratmaktadır. Özel dikim, seri üretim, e-ticaret ve sanal moda deneyimlerinde kişiselleştirilmiş çözümler sunarak markalara ve tüketicilere daha doğru, hızlı ve verimli bir alışveriş deneyimi sağlamaktadır. Visbody ile modanın geleceği artık daha akıllı, daha kişisel ve daha bilimsel.